Evet gençler, Eren Yaşar'ın iki sorusu var. Bunları çözelim. Dünya üzerinde ekvator ve dönenceler şeklindeki e, şekildeki gibi gösterilmiştir. İşte yengeç dönencesi, ekvator, oğlak dönencesi. E, şu kalemin rengini şöyle bir kırmızı yapalım. E, buna göre güneş ışınlarının belirtilen konumlarda öğle vakti dik olarak düşeceği tarihler hangisindeki gibi olabilir? Evet, e, yengeç dönencesinde dik düştüğü tarih yirmi bir Haziran tarihiydi. Ee, ekvatora dik gelebileceği iki tane tarih var. Bunlardan birisi yirmi bir Mart, diğeri yirmi üç Eylül. Bunu da kırmızı yapmamışız. Evet, Oğlak dönencesine dik gelebileceği yirmi bir Aralık tarihi var. Buna göre Yengeç dönencesi yirmi bir Haziran, Oğlak dönencesi yirmi bir Aralık ve e, Ekvator'da yirmi üç Eylül, cevabımız Adana olacak. Evet, e, altıncı soru. Farklı tarihlerde model şehrindeki bir cismin öğle vaktinde düz bir zeminde oluşan gölge boyları arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre model şehriyle ilgili ifadelerden hangisine doğrudur? Birincisi, yirmi bir Aralık'ta bu arkadaşın hiç gölgesi olmuyorsa bu Oğlak dönencesi üstündedir bu şehir. Çünkü Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları buraya tam olarak dik gelir. Dik geldiği tarihte gölge oluşmaz. yirmi bir Haziran tarihinde kış mevsimi başlar. Doğru, yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimidir çünkü dik geliyor. yirmi bir Aralık tarihinden sonra gece süresi uzamaya başlar. Evet, yirmi bir Aralık'ta en uzun gündüzü en kısa geceyi yaşamıştı burası, bu şehir. Dolayısıyla yirmi bir Aralık'tan sonra daha uzun bir gün yaşayamayacağı için gece süreleri uzamaya başlar. Doğru bir ifadedir. yirmi üç Eylül tarihinde güneş ışınları yirmi bir Aralık'taki tarihine göre daha eğik açıyla düşer. Evet, bu da doğru. Çünkü en dik zaten yirmi bir Aralık'ta düşüyor. Dolayısıyla yirmi üç Eylül'de e, biraz daha eğik gelecektir. Doğru cevabımız üç doğruyla Diyarbakır.